Fatih e, Tezcan, Suriye'de olaylar patladığı zaman ilk giden gazeteci idin Türkiye'den oraya. E, Bünyamin'in anlattıklarını da izledik. Bir yandan Cenevre devam ediyor. O işkenceler, fotoğraflar, her şey orada. Semir Bey biraz önce söyledi. Yani bin beş yüz kişi serbest bırakılıyor. beş yüzü çocuk, bini de kadın. Suçlandıkları nokta casusluk yaptıkları filan gibi bir takım saçma. Şimdi orada bir olay yaşanıyor. Bunu hepimiz biliyoruz.
Resimler var.
Bu son gelişmeler ışığında senin analizin nedir?
Şimdi izleyenleri saygıyla selamlıyorum ve hazırım tabii ki. Şimdi e, öncelikle bu noktada Bünyamin Aygün'e büyük bir geçmiş olsun demek lazım.
Tabii.
E, cehennemden çıkış yapmış adeta. Hani gözler kapalı, bunlar hep tedbirdir. Kaçırılan, ben orada kaçırılmış insan gördüm Halep'te. E, nasıl sorgulandığını da gördüm onun. Elleri e, kelepçeli falan durmazdı. O zaman Bünyamin Aygün'e bir suizanla yaklaşılmış. E tabii burada Türkiye'de bütün gazeteler İslam düşmanı, din düşmanı. E, Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan e, haşa tağut, yani e, dinsiz bir diktatör, yani bir grubun elinde. Zaten anladığımız kadarıyla bunu söyleyen arkadaşların e, yaklaşımların Kur'an ve sünnetle bir alakası yok. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, siyerini biliyoruz. Yani siyerindeki yaklaşımları biliyoruz, Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri biliyoruz. Buradan İslami e, lügatla onu ben çok kısa izah edeyim. Buradan bir tekfir çıkmaz. Zaten oradaki arkadaş da söylemiş, o da bir skandal. Seni ben sorguladıysam, sorgulasaydım serbest bırakırım demiş. Şimdi İslam'da böyle bir durum yoktur. Ha, aleyhinde bir hüküm vermeniz lazım. Ayrıca e, katli vacip o, olgusuna getirmişler. İnfazınız yüzünüze okunmuş. Bu şu demektir. Yani canın, malın ve varsa eşin bize helaldir. Sen artık İslam dışısın demektir. Bu çok ağır bir şeydir. Maalesef dünyada böyle bir tekfir diye tırnak içerisinde pislik diyebileceğimiz bir şey var. Ve burada e, canlı tezahürünü, elhamdülillah canlı tezahürünü görebiliyoruz. Geçmiş olsun diyebiliyorum bir meslektaşı olarak. Şimdi e, peki isterseniz ben resimlerden başlayayım çok kısa.
Evet.
Bu resimler yani korkunç, vahşet vesaire, insanlık suçu, bunlar artık e, ağızlarımıza yapılmış klişeler de e, hatırlarsanız e, bu çocukların neler neden öldürüldüğünü de yine ilk açıklayan da bizdik. Onu ben bir hatırlatayım. Bu resimlerde çok fazla yok. Orada çocuklar bir ev basıldığı vakit ilk evvela ayaklarından veya boğazlarından kaldırılırlar. Şimdi belli bir saati geçti, biraz rahat konuşacağım. Belli yaşın üstü bizi seyretmiyordur. Kadının annesinin gözü önünde çocuk babasının nerede olduğunu kadın söylesin diye e, oradaki bıçaklarla doğranır evvela. Kadın ciyak ciyarak annedir, bağırır. Onun yerini zaten bilmez. Hiçbir mücahit yerini vermez zaten karısına. Çıkmıştır. Evvela çocuklar öldürülür. Şimdi çocuk hiç öldürülür mü diyenler için bunu anlatmıştık, tekrar edelim. Hani bu işkence resimlerin içerisinde çocuk yok. Arkasından kadına tecavüz edilir. Tecavüz işkenceli tecavüzdür. Ondan cevap alınmaya çalışılır. Öldürülür veya öldürülmez. Ha şimdi üç seneden beri Türkiye'de bu resimler çıkana kadar özellikle, bu resimler büyük bir gazetecilik başarısı. Buna kadar buna muhalefet edenler olurdu.
Kendilerine bir sözümü hatırlatmak istiyorum ben. Kötülerin en büyük avantajı iyilerin asla onlar kadar kötü düşünememesidir. Kötünün en büyük avantajı budur zaten. Şimdi iki tane yer söyleyeceğim. Türk Baası bunu çok iyi bilir. Muhaberat el Ceviye ve e, Fire Filistin. Beyefendi de çok iyi bilirler. Yani Suriye tabii e, uzmanı diyebiliriz sizin için tabii. Bu ikisi nedir? Bunu daha önce e, buradaki Reyhanlı saldırısına deşifre etmiştik. E, burada e, bir takım yazarlar e, Reyhanlı Cilve Gözü için e, AK Parti ve İHA'nın yaptığı saldırılardır diyecek kadar ileri gittikleri noktada biz bunları kınamış ve canlı yayında müna- münazara davet etmiştik. Şimdi Fire Filistin ve Muhaberat El Ceviye'den bu işkenceler. Bu iki kesim, iki yer nedir biliyor musunuz? Beşar Esad'ı ve tüm sülalesini elektriğe verebilecek, işkenceye yatırabilecek birimlerdir. Suriye'yi bilmeyenler Türkiye'de üç seneden beri ya ahkam kesiyorlar ve de bilenler, çok iyi bilenler de kara propaganda işin tam zıttını gösteriyorlar. Tekrar söylüyorum, Beşar Esad'a saatlerce işkence yapabilecek birimlerdir. Çünkü bunlar Beşar Esad'a bağlı değillerdir. Bunlar Baas'a bağlıdırlar. Baas bir dindir. Baas'ın başına gelen çok önemli değildir. Ona tabi olunmalıdır. Bes. Bitti gitti. Bu budur. Şimdi geldiğimiz noktada
Yani bir arada şu şunu söylemek istiyorum. on yedi teşkilat var istihbarat Suriye'de. Tam o tam.
bu ikisi, bu ikisi en kuvvetli biliyorsunuz işkencedir bunlar.
Bakın. En kuvvetli bu, bu.
Ve bizim Reyhanlı saldırısının emirleri de buradan gelmiştir. Fire Filistin'den geldi. Komutanın ismine kadar açıklamıştık biz o zaman nasıl yapıldığını. Şimdi kadınlar ve çocukları resimleri söylediğimiz noktada biraz isterseniz bu tarafa doğru gelelim. Çünkü rejimin vahşeti olduğu gibi bir de bizim sınırımızda bir sıkıntı var. Buradaki bu sıkıntı ben şöyle özetleyeyim. Bir direniş, bir e, cihat diyelim şu noktada Suriye'deki cihat dört temel üzerinde yükselir. Beşi yoktur. Dört temel. Bir, medya. İki, bir birlik, evvela birlik olması gerekir orada. İki, orada silah olması gerekir. Silah gelişi. Üç, medya yani propaganda ayağı, kendisine yapılanların işte gösterilmesi, kendi yaptıklarının doğru anlatılması, dile getirmesi. Ve dört, halka yardımlar. Bunun e, olması gerekir ki halk memnun olsun. Şimdi Özgür Ordu bir yere girdiğinde oraya eğer yardım gelirse halk der ki Özgür Ordu ne kadar güzelmiş, bize yardım geliyor. Olmazsa olmaz. Şimdi bakın. Bizim sınırımızdaki işte El-Kaide'ye yakın dediğiniz vesaire, yani bu fikriyat, bu deminden beri hani konuştuğumuz fikriyat neleri engelliyor onu sayayım. Bir, birliği engelliyor orada. Paramparça cephe İslami, Livayet Tevhid, işte Özgür Ordu, işte IŞİD, Irak Şam İslam Devleti vesaire vesaire vesaire. Bakın Irak Şam İslam Devleti'ni kısaltıp IŞİD demek veya DAEŞ demek orada, Bünyamin Aygün daha iyi bilir bunu.
elli sopa yersiniz. Yatırılıp elli kere size vurulur. Bakın düşünebiliyor musun? Din anlayışına bakar mısınız? A K P denildiğinde meydanda yatırılıp elli sopa vurulduğunuzu siz hani ilk defa benim ağzımdan değil mi? Böyle C H P olabilir mi mesela başka bir şey? M H P dediğinizde elli sopa bazı yerlerde zannediyorum öldürüyorlar da. Kısaltmayacaksın. Kısaltırsan elli sopa. Bakın din anlayışı bu. Şimdi bakın. Bunların yaptığı şey bir, birliği engelliyorlar. İki, bunları bahane eden, zaten silah göndermek istemeyen, zaten Beşar Esad ve Baas hanedanını İsrail'i korumak üzere oraya elli sene önce atayanlar, zaten silah göndermek istemiyorlar. Yine bu grupları, sınırdaki El-Kaide'ye yakın tandansı dediğimiz grupları kullanıyorlar. Bu da yok. Üç, medya. Bakın medya inemiyor. Ben dünyada ilk Suriye'ye giren gazetecilerdenim. Ben inemiyorum şu an Suriye'ye. Giremiyoruz biz. Bir başka gazeteci var, ismini vermeyeceğim burada. Onun yüzünü soyup öldüreceğiz demişler ona. Türk ve Müslüman gazeteci dinine kefilim. Yani gazetecine de kefilim, dinine de kefilim, ismini vermiyorum. Onun yüzünü, ben kara listelerindeyim. Neden? Bizim İslam'la olan herhalde durumumuz, yani biz İslam için canımızı verebilecek gazeteci. Ben kendi adıma böyleyim. Bakın buna da engeller. Medyada giremiyor. Dünya medyası zaten. Yani sizin de öldürülüyorlar. Ve dört, yardımlar. Buradan İ H A'nın ne şartlarda, Türkiye'nin ne şartta yardım yaptığını hepimiz görüyoruz zaten. Çıkarılan zorluklar, sınırı geçtikten sonraki tehditler, zorluklar vesaire. Şimdi ben şunu sormak istiyorum.
Yani yardımlar da engelleniyor.
Yardımlar da engelleniyor. Bakın şimdi ne dedik? Cihatta, direnişte, Esad'a karşı direnişte, herhangi bir yerde direnişte zaten dört şey lazım. Birlik, medya, yardımlar ve silah. Dördünü de engelleyen bir grup. Ve diyorlar ki biz Allah yolunda savaşıyoruz. Şimdi benim söylemek isteyeceğim şey şu. Biz burada biraz e, Türkiye olarak e, C I A masasından bakmayı öğrenmeliyiz artık. Gelin şöyle bir şey yapalım. Dördümüz de burada bir tiyatro yapalım. otuz saniye sürsün. Ben C I A masasında oturuyorum ve bir karar vereceğim. Türkiye'den Suriye'ye yardım ve silah ve birlik ve medya vesaire bütün Suriye direnişini kitlemek istiyorum. P K K'yı gönderemiyorum. Türkiye maalesef Başbakan Erdoğan bu kapıyı kapattı. Böyle bir şey yok artık, P K K ateşkes ve sınırın öbür tarafına doğru geçti diyelim. Suriye'den birisini kullanmıyorum. Irak'tan birisini kullanmıyorum.
<laughs> Yanlış anlaşılır.
Ha?
Maalesef'i C I A'ci olarak söylüyorsun.
Tabii tabii maalesef ya. ya C I A için maalesef ya yani şimdi ha öyle mi?
Evet, tamam. Tamam.
He, tabii he. <laughs> Maalesef C I A için maalesef maalesef Suriye'deki durumları da kullanamıyorum. Çünkü orada da Salih Müslim'le oturuldu konu. Şu şu şu. Ne yapacağız? Yani C I A Suriye ile Türkiye'nin arasında bir tampon örgüt olarak ne yapacaksa şu anda biz bunu yaşıyoruz. Bünyamin Aygün de bunu yaşadı. Türkiye bu açılardan bakmayı öğrenmeli. Hangi C I A? Graham Fuller'in, George Fidas'ın e, Orta Doğu sorumlusu olduğu C I A. Diyeyim, ben orada bırakayım, gerisini vatandaşlarımız, dinleyenler çok iyi anlamışlardır. Suriye'yi biraz vermek istiyorum. Son durumu işlemedik çünkü Cenevre'yi e, bırakacağız Semir Bey'e. Rakka, Mumbuç, Elbap, Tarik Elbap ve Elbap ve Cerablus ve Azaz şu anda Irak Şam İslam Devleti diyen kendisine örgütün elinde.
altı bin sekiz yüz resmi rakam veriliyor ancak yedi bin ila on bin arasında diyor Yılmaz Bilgen. Ee, Suriye'ye en son giden odur. Benim aldığım bilgilerin de bir kısmı ondandır. Bu alıntı ahlakına uygundur biliyorsunuz ki biz e, ondan bu bilgiyi aldık. Esad bizim yirmi beş kilometre yirmi beş kilometreye kadar geldi. Hani bu noktada biraz önce söylediklerimizin de ispatı olmuş olsun bu. Yüzünü göremezdi yirmi beş kilometrenin ama oldu. Humus şu anda tamamen Esad'ın eline geçti. Humus Esad'ın elinde. Hemen yani büyük çoğunluğu diyelim Esad'ın elinde. Şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim. Bu hiç konuşulmadı. İşte bunun altını çizmek istiyorum şimdi. Bu noktada Türkiye bir tiyatro oynanıyor. Bu da şu. İran ve El-Kaide sanki çok zıtmış gibi konuşuluyor, anlatılıyor. Böyle bir durum yok. Azeri bir Selefi kanaat önderi Suriye'deki bu tandanslı veya daha hafif Ahrar Şam biraz daha görüştüm onların liderlerinin abisiyle de Hatay'da oturup konuşma imkanım oldu. Çok daha mutedildir. Onlara bir mektup gönderdi. Çok kısaltarak anlatacağım. Önemli olan sonuçtur. Dediği mektupta şunu söylüyor. Halka iyi davranın diyor. Biz diyor zulmetmeye gelmedik işte vesaire şuna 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 geldik diyor. Bir paragraf orada var. Diyor ki çok uyanık olun. Sizi Türkiye'ye karşı kullanmak istiyorlar diyor. Bunu da diyor bana sormayın diyor. Size Afganistan'dan gelmek için İran'ı kullanan kardeşlerinize sorun orada ne olduğunu diyor. İran'da yakalanan El-Kaide bağlantılı timlere Türkiye'ye saldırı yapması için yapılan baskıları, işkenceleri, teklifleri, rüşvetleri bu kişi mektubunda söylüyor ve biz buradan öğreniyoruz. Bir başka husus, Zehran Aluş,
Zehran Haluk.
Zehran Aluş, IŞİD'de İranlı komutanları tek tek ve kimlikleriyle isimleriyle beraber açıkladı. Bir başka husus, çok yakın zaman önce Türkiye'de konu oldu hatırlarsınız, Acun'a saldırı yapılacaktı.
Evet.
Yani ha, Acun'a hatırlar mısınız?
Öyle bir haberler çıktı, evet.
Herkes hatırlar. Ve A B D konsolosluğuna saldırının biz çok net olarak bunun bilgisi bizde var. İran'ın teşvikiyle yaptırıldığı ve yapacak olanların da olsun. İran'da kafir, Türkiye'de kafir, A B D'de kafir, Acun'da kafir vesaire şeklinde konuşarak bu saldırıyı e, kabul ettikleri, yani İran'la olan temaslarını kabul ettikleri. Bu bizi nereye götürür? Bu bizi şuraya götürür. Türkiye vatanını müdafaa, milletini müdafaa noktasında biraz e, sokakta ayık, uyanık olmak istiyorsa oynanan oyunlara çok iyi bakmalı. Kimler Beşar Esad rejimiyle, kimler kendisini Müslüman gibi takdim edip de Tayyip Erdoğan'a kafir, Tayyip Erdoğan'a tağut diyebilecek, Boğaz Köprüsü'nü bombalayabilecek noktaya geldiyse bunlara dikkat edilmesi lazım. Bakın unutmadan yedi kişilik bir suikast timi var. E, gazetelerde yazılmış değil şimdiye kadar. Başka türlü verildi. Onu ilk defa yine açıklıyoruz. Burada şu anda e, nerede oldukları falan vesaire biliniyor. Bunların rakamının on on beşe kadar çıkması mevzu bahis. İlk defa açıklanıyor bu.
Şu anda Türkiye'nin içerisinde.
Şu anda bu. Bunlardan iki tanesi Örgütün Suriye'den geliyorlar. En üst düzey bomba uzmanlarını göndermişler buraya.
El-Kaide'den söz ediyoruz.
El-Kaide tandansı oraya bağlı, kendilerini oraya bağlı olarak söyleyen bir örgüt ki bunları Zevahiri reddetti. Onlar dediler ki zaten biz Zevahir'e bağlıyız, biz Zerkavi'ye bağlıyız. Zerkavi öldü. Yani kendilerini bir...
Bağdadi'ye bağlıyız.
Efendim? Bağdat'e pardon dediler.
Bağdadi'ye bağlıyız. Bağdadi yaşıyor.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Ha bu arada da pardon. Ee, İ H H Başkanı sevgili Bülent Yıldırım'a selam olsun. Ona da beş kişilik bir Çeçen tim. O da yine benzer fikriyatta, tandansta. Bakın. Başbakanı yedi kişilik suikast timi şu anda Türkiye topraklarında. Bülent Yıldırım'a İ H H Başkanı'na ki Suriye'ye yaptıkları yardımları daha iyi Bülent Aygün de anlatacaktır. Hepimiz biliyoruz. Türkiye'de. Şu anda yine iki tane araç vardı. Akıbetini bilmiyorum. Bakmam lazım yine e, hani e, kaynaklarımıza. Onlar yine güney kesimde patlamak üzereydi. Bunların hepsi bize şunu gösterir. C I A oturduğu vakit, bir yere saldırı yapacağı vakit kesin olarak asimetriyi benimser. Sizin
Bunun bir kere daha bir kere daha yani e, cümlelerin arasında e, kaynayıp gitmesin bir şey, bir, bir vurgulayalım tekrar.
çok altını çizerek söylüyorum. Buyurun.
Yani bu çok önemli. E, henüz medyaya da düşmüş değil. E, ilk defa burada telaffuz ediyorsun Fatih Tezcan. El-Kaide tandanslı e, Suriye kaynaklı yedi kişilik bir timin Başbakan Erdoğan'a suikast düzenlemek üzere Türkiye sınırları içerisinde olduğunu.
Ve bunların rakamında on on beşe çıkmasından söz ediliyor.
Evet. Akıbetinin ne olduğu belirlenmeyen, henüz bilinmeyen iki araçtan, iki aracın varlığından söz ediyorsunuz ve e, İ H H Başkanı Bülent Yıldırım'a evet, evet, evet.
Güney kesimimizde iki tane araç. beş kişilik bir Çeçen timi. Bunu zaten Bülent Yıldırım açıkladı. Bunu ilk ben açıklamıyorum. Bülent Yıldırım'la da hani e, bunu konuştuk ve kesinlikle konfirme ediyor, teyit ediyor.
Ona, ona suikast, Bülent Yıldırım'a suikast düzenlemek üzere de Çeçen asıllı beş kişi.
Zaten açıkladığı bir şey. Hı hı. İşte bunun nedeni önemli. Can abi, bakın altını çizerek söylüyorum. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bunu bütün vatandaşlarımız, dinleyenlerimiz çok iyi bilsinler. Türkiye'de siz, bunu geçen gün Ali Bulaç yazdığı Zaman Gazetesi'nde. Çok net söylüyorum yani ve yayınladım Twitter sayfasında. Okuyun bunu dedim. Türkiye Amerika'ya karşı gelemez ve karşı gelirse şu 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 durum olur maddeleyerek yazdım. Bakın C I A şu telefonu kaldırdığında, yani biz lokantada nasıl yemek menüsünden yemek seçiyorsak, hangi El-Kaide birimi denen, hangi Çeçen timi denen vesaire timi deneni harekete geçireceğini C I A şöyle seçer ve arar arattırır. Siz Türkiye'de, isim vermeyeceğim. Bu akşam bunun konusu değil. Ama şu kadarını söyleyeyim. Siz Türkiye'de Graham Fuller'in kefil olduğu kişiye ve örgüte karşı bir deşifre yaparsanız size gelecek, kimin size geleceğini tahmin edemezsiniz.
Evet.
C I A'in size kime göndereceğini tahmin bile edemezsiniz. Daha fazlasını analiz merkezi nokta com'da yazdık. Eğer burası şimdilik bunun konusu değil. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Peki.
Ha, gecenin dördünde sınırdan içeri yukarıdan emir e, noktasında sıkıntı.
Fatih Tezcan, dokuz dakikamız var.
Hemen gireyim o zaman.
dokuz dakika içerisinde hemen onu, evet.
Tamam. Tamam yani orada notumla o zaman başlayayım. İ H H gecenin dördünde ben şahidim buna. Gecenin dördünde kadınlar ve çocuklar, bakın bana anlatıldı. Bunu gören insan bana anlattı bunu ertesi günü. Bir tepe düşün diyor. Gecenin soğuğu. Adamları geçtik. Yalnız ve yalnız diyor dağdan gelen çocuk ağlamaları. Çocuklar soğuktan uyuyamıyor. Kadın ağlamaları çocukları ağladığı için ağlıyor. Bir dağ düşün diyor. Dağ ağlıyor. Dağdan sırf çocuk ve e, kadın ağlamaları geliyor. Ve burada olan sadece İ H H. Şimdi burada bu İ H H'yı Bülent Yıldırım'ı karalayan ahlaksızlar. Bu ben niye sordum? Ben biliyorum alakası olduğunu zaten. Yani sevgili Bünyamin Aygün abi diyeceğim, yaşın altı yaş büyük benden. Hani bunu açık niye? Buradaki hayasızlar üç seneden beri İ H H'yı El-Kaide ile alakalı göstermek istiyorlar Samir Bey. El-Kaide ile alakalı göstermek istiyor. Bakın El-Kaide ile alakalı göstermek istedikleri İ H H El-Kaide tandanslı örgütün hedefi. El-Kaide'nin elindeki gazeteciyi kurtarmaya çalışıyor. Oradan eğer çok gerçekten namuslu ve ahlaklılarsa gitsinler ve Suriye'de o El-Kaide tandanslı örgütün karşısına gitsinler ve onunla röportaj yapıp onlara desinler ki İ H H hakkında ne düşünüyorsunuz desinler. Görecekler ki alacakları cevap hiç de burada yayınlayamayacakları bir cevap olacak. Onlar diyecekler ki İ H H bizim aleyhimizdedir, odur budur şudur, onlar bizim savaştıklarımızla bir hukuk geliştirdiler diyecekler. O El-Kaide tandanslı olanlar. Tekrar söylüyorum. El-Kaide tandanslı örgüt diyor ve diyecek ki bizim savaştıklarımızla, yani özgür orduyla, Suriye halkıyla İ H H yardımlaşıyor, İ H H onlara yardım götürüyor diyecek. Bakın bunu eğer öyleyse yapsın. Şimdi ben söyleyeceğim şu. Bugün iki üç günden beri Cenevre iki devam ediyor. İran devamlı bu toplantıda Türk dışişlerini sıkıştırmaya çalışıyor. Şimdi evvela Hizbullah orada ne arıyor? Çekin denildiğinde sevgili e, Prof, e, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu bunu dediğinde bizim mescitlerimizi yıkıyorlar. Mescitlerimizin yıkıldığı yere Hizbullah girmeyecek mi diyorlar. Bakın küstahlığın ölçüsüne bakın. Bahane bu. Şiilerin mescitleri var. Hizbullah girmeyecek mi? Ben daha sert cevap verirdim. Dışişleri Bakanımız çok daha tabii yumuşak ve mutedil ve on ikiden vuran bir cevap vermiş. Dünyada her bizim mescidimiz yıkılıyor diyen Suriye'ye geliyorsa bu savaş sonsuza kadar sürer demiş. Yani demek istediği şey, orada bizim de mescitlerimiz var. Orada bütün bir buçuk milyar İslam ümmetinin mescidi var. Neyi bahane etmeye çalışıyorsunuz diyor. Karşı taraf diyor ki çok albenili konuştun ama biz mescitlerimizi bekleriz. Bizim yine Dışişleri Bakanımız cevap veriyor. Diyor ki onlar sizin mescitleriniz değil. Onlar ümmetin mescitleri. Ve bütün ümmetin onların üzerine hakkı var. Bütün ümmet onları korumaya memurdur diyor. Bakın İran'la bizim aramızı iyi göstermeye çalışan paralelcilere buradan bunu göndermek istiyorum. Bunu iyi takip etsinler çünkü bir örtme operasyonu yapıyorlar. Bu ahlaki değil. Bir başka husus.
Burada baktığınız vakit Başbakan Erdoğan'ın çok e, zannediyorum bayağı bir arada kaynadı medyada. Çok da önemli cümlelerdir. El-Kaide bizim karşımızdadır. Ve biz El-Kaide'nin karşısındayız diye bir cümlesi var. Şimdi e, Türkiye'de büyük bir eksiklik var e, Can Bey. Söylenen sözler hep siyasi yönden alınıyor. Bir, e, bir asırlık diyelim bir kompleks olduğundan diyor teolojik açıdan alınmıyor. Bu söz net olarak El-Kaide ile araya sonsuz bir mesafe koymaktır. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı El-Kaide'ye silah gönderiyor yalanıyla, iftirasıyla bizim üç seneden bildiğimiz şekilde, üç seneden beri benim yakinen birebir gidip geldiğimden bildiğim şekilde bildiğim hakikatin aleyhine Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı El-Kaide ile alakalandırılmaya çalışıldı ve en son baktı bizim başbakanımız kumpas büyük. Çünkü yine buradaki paralel örgüt bu sözün üzerinden yürüyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nde paralel örgütü eleştirdiğiniz vakit ne yapılıyor biliyor musunuz? İsim isim daha önce açıkladım, girmeyeceğim. Gidiliyor. Bizdeki başbakan El-Kaide ile işbirliği yapıyor. Biz bunu istemiyoruz diyor. İftira bu boyutlarda. Vatan hainliği, iltifat kalır. İhanet, iltifat kalır. Şimdi Başbakan Erdoğan bunu söyledikten sonra bir cümle daha söyledi. Ne dedi? Biz çok zulüm gördük. Benim kızım zulüm gördü. Bütün Türkiye Müslümanları zulüm gördü. Türkiye'de bir zulüm gördük. Ama biz ne eline silah alıp vahşet yapanlardan, terör yapanlardan olduk dedi. Burada El-Kaide tandansından söz ediyor. Ne de gizli yapılanma içine girdik diyerek paralel, paralel örgütü işaret etti. Burada şuna dikkat edilmesi lazım. Bir siyasi deha ile karşı karşıyayız. Suriye'de bütün bu, bütün bu olup bitenler ortadayken Suriye halkının dua ettiği isimlerin belki de başında, siz daha iyi bilirsiniz, Başbakan Erdoğan gelir. Başbakan Erdoğan'a gelen hakareti Başbakan Erdoğan kırk sekiz saat içerisinde aldı, göğüsledi ve geri iade etti, doğrusunu yaptı. Ben cümlemi bağlamak istiyorum. Ee, zannederim dakikamız da sıkılmıştır.
Evet.
Şunun hiç kimse karartmasını yapmasın. Suriye, İngiltere'nin ve emperyalizmin, Amerika'nın Suriye'ye yerleştirdiği Beşar Esad'a, Baas'a karşı, İsrail için orayı koyduğu Baas sistemine karşı bir kurtuluş savaşı veriyor. Bir İstiklal Harbi Türkiye'de, bir İstiklal Harbi Suriye'de oluyor. Burada bizim İstiklal Harbimizin başında olan Başbakan Erdoğan Suriye Kurtuluş Savaşı'nda yardım etti. Çok dikkat edilsin zaten, eğer Velid Muallim Dışişleri Bakanı, o bitiriyorum yirmi saniyede, dedi ki Erdoğan olmasaydı bunlar olmaz dedi. Vallahi ahlaksız. bin dokuz yüz seksen iki senesinde otuz bin kişiyi Hama'da öldürürken siz oranın valisi Recep Tayyip Erdoğan mıydı? Bunlarda ahlak yok. Ben sadece son cümle olarak şunu bağlıyorum. Türkiye'miz, halkımız eğer bu topraklarda nasıl bir tatlısu Müslümanlığı veya nasıl bir e, terörist bir kafa istediğini anlamak istiyorsa Başbakan Erdoğan'a ve AK Parti'ye ve Ahmet Davutoğlu'na yapılan saldırılara, dile, hilelere, bunun içine ihale koyabilirsiniz. İyi baksın, her şey ortada.